Şimdi efendim, uzun lafın kısası, Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız Zeynep'i oğlumuz Ozan'a istiyoruz.
Evet, seni kendime istiyorum.
Ne? Anne, bir cevap versene.
Vallahi bizim kızımız da kıymetlidir. O güzel Gülcemal. Kızımı isteyen doktorun, mühendisin haddi hesabı yok.
Neyse, ay anneciğim abartma ya.
Yok yok vallahi. Hele bir beyin cerrahı çocuk vardı. Az koşmadı bizimkinin peşinden. Bak şimdi o çocuğun karşıda hastanesi var.
Ne diyorsun ya? Kimdi ki o çocuk?
Ayıp oluyor ama Zeynep.
Dur bir dakika ya, boru değil hastanesi diyor. Merak ettim ya. Kim ki o?
Hele mühendisler. Adam İstanbul'un yarısını inşaat yaptı. Biri değil iki ayrı şoförü vardı. Helikopterle geziyor.
Ne yapıyordu peki o iki şoför? Geziyorlar mıydı
Bir dakika dur ya, kim bu adamlar ya? Ben çıkaramadım anne.
Ay birileri işte.
Birileri birileri değil mi? Birileri işte. Çıkartacağım ama bir yerden birkaç bir şey ver. Tiyo ver.
Tarife gerek yok. Gelen giden talipler işte.
Allah gelen giden. Kimden gözümden kaçırdım ben ya?
Aa, şurada kız tarafı nazı yapalım diye uyduralım dedim. Uzatma sen de hayret bir şeysin.
Uydurayım. İstemedi yani beni doktor mühendis. Anne rezil ediyorsun herkesin ortasında.
Vallahi seni ne doktorlar ne de mühendisler.
Tamam oldu, tamam. Oldu.
İlla söyleyeceksin yani.
İlla söyleyeceksin.
Efendim, halamız kızımızı istedi. Ayla Hanım verdi. Bana da kurdeleyi kesmek düştü tabii ki. Sevgili kızım Zeynep ve oğlum Ozan'ın bu mutlu günlerinde yanında olmak benim için şaşırtıcı ama aynı zamanda çok da gurur verici bir şey.
Çok uzatacak mı Ozan?
Birazdan biraz.
Efendim öncelikle şunu belirtmeliyim ki bu tip konuşmalar beni çok duygulandırır. Eğer birkaç gözyaşı dökersem ne olur beni affedin.
Ozancığım uzatacak çok belli.
Ya bırak konuşsun, hevesini alsın.
Gençlerin heyecanlı olmasını çok iyi anlıyorum. Çünkü ikinizin de henüz ilk evliliği. Allah daha iyilerini nasip etsin. Ama şimdilik çok mutlusunuz. Ve bunu sizinle paylaşmak beni de mutlu ediyor.
Sen bir şey söyler misin artık?
Babacığım bir kısa kes sen.
Efendim?
Çabuk kes sen diyorum, kurdeleyi diyorum.
Ha, tamam oğlum, kesiyorum. Evet, ne diyorduk? Bu gözlerin içi gülen insanlara bakınca ne görüyorum biliyor musunuz? Hayata tutunma çabası görüyorum. Hem de henüz bu gençler 30'larına bile gelmemiş.
Nereye bakıyordu görüyor acaba bunu anlamadım
Tamam demek ki genç gösteriyoruz Ozancığım.
Efendim ve...
Tamam, tamam Ferit, tamam. Hadi.
Kesiyorum.
Kestim.
Ay inşallah sağlıklı, huzurlu, mutlu, upuzun bir ömür sürersiniz
Al oğlum al. <laughs> Bunu saklarsın.
Sağ ol halacığım.
yavrum.
Canlarım ya.
Çoluklara, çocuklara, torunlara karışırsınız.
Amin. Ne yapılır ki insan da bilemiyor böyle.
Çoğaldıkça çoğalırsınız. Yüzünüz hep böyle güler inşallah.
İnşallah.
Birbirinize hep böyle aşkla bakarsınız inşallah.
Ah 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 al.
Mutluluğunuz daim olsun yavrularım.
Oy kurban olurum.
Amin.
Aşkınız hiç bitmesin, değil mi?
Çok teşekkürler.
Onları yalnız bırakalım.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Nişanlım.